Herkese selamlar, merhabalar. Eksi işareti 4 ve 4'ten fazla sayının toplamı 3 videosuyla bir aradayız. Mantığımız aynı arkadaşlar. Sadece burada sayılar büyük, işlem yeteneğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. 100, 100 daha 200, 300, 400, 404, 407, 409, bir daha 410. Tabii ne eksi. Bakın her birinde eksi olduğu için. Bir sonraki videodan itibaren işler biraz karışacak ama merak etmeyin, korkulacak bir şey yok. Eksi 160, eksi 175, eksi 190. Bakın. 160, 190, 350 yapar. Bu cepte hocam. Hemen şuraya not edelim. Eksi 350. 175 var. 205 tane var arkadaşlar. 380 yapar. 200 daha 580, 600. Yani şu üçünün toplamı eksi 600 geldi. Topladığımız zaman eksi 950 olacak. Var mı sıkıntı? Pekala. Eksi 199, eksi 254, eksi 278, 294 var eksi. Şimdi burada nasıl bir yol izleyebiliriz? Şöyle yapalım. Burayı 253 yapalım. Burası eksi 200 olsun. İşlem kolaydı. 200, 200 daha 400, 600, 800'üm var bir kere. Eksi 800 artı. 53, 70 daha 123, 8 daha 131, 90 daha 221, 225 daha geldi. Topladığımız zaman bu sayı ne olacak arkadaşlar? Eksi 1105 olacak sanırım. 1125 değil mi hocam? Ha, harika.
Kapıyı kırdım.
Pekala. Şimdi devam edelim. Eksi 400, eksi 400 daha, eksi 800, 500 daha, eksi 1300, eksi 1800'üm var arkadaşlar. 25, 75 gibi düşünelim. İşte 3 sonra düşünürüm. 100, 103 yaptı. 103, 30 daha, 133, 2 daha, 135, 30 daha, 165, 171 yapar arkadaşlar. O zaman ne olur? Eksi 1971 olur. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Devam edelim. 600, 700, 1300, 700 daha, 2000, 2800, 3600. Artı. 25, 1 daha, 26, 40 daha, 66, 20 daha, 86, 90, 75 daha, 165. Bu ikisini topladığımız zaman da arkadaşlar eksi 3675 yapar. Özür dilerim. 3765 yapar. Harikasınız. Var mı sıkıntı? Telefon ekranıyla ancak bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Geldim bu sondaki işleme. 800, 700 daha 1500, 900 daha 2400, 900 daha 3300.
80 70 daha 150. 10 daha 160. 90 daha 250. 8 7 daha 15 1 daha 16 8 daha 24. Bunları toplayalım. Eksi 3574 yapacak değerli arkadaşlarım. Var mı sıkıntı? Güzel. Evet arkadaşlar. Artı işaretleri bitirdik. Eksi işaretleri bitirdik. Bir sonraki videodan itibaren eksi ile artı arasındaki mantığa bakacağız. Daha sonra toplam ve çıkarma işlemi bitecek. Ardından çarpma ve bölmeye geçeceğiz arkadaşlar. Enerji tavan, yola gümbür gümbür devam.